Ay merhaba. Yine bir melek tarotu açılımımızla günü tamamlayalım istedim. Hadi bakalım. Bugünün enerjisi hayrımıza olsun inşallah. Şöyle alacağım. İş, aşk, para, ne arzu ediyorsak ona yönelik çıksın inşallah kartlarımız. 8 kartla bakıyorum biliyorsunuz. Bakalım bize neler söyleyecek. Oh, bu da kendi geldi. Evet. Bakalım. Oh, ego. İlk kart ego geldi arkadaşlar. Yanlış bir kapana kısılma duygusu. Maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma. Olumsuz ya da korku odaklı düşünceler. Biliyorsunuz olumsuzluklar bize yanlış düşünmeye sevk edebiliyor. Yani kaygı enerjisi bize hatalar yaptırabilir. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Hava dörtlüsü. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir. Niyeyse bu ikinci kartlar hep meditasyon, böyle mistik alem, o konularda geliyor. Nedendir bilmiyorum. Bir geçiş aşaması anladığım kadarıyla bu ikinci kartlar. Üçüncü kart. Denge. Baş melek Zadkiel pardon. Mesajı şu. Denge ve ılımlı olma zamanı. İşbirliği ve sadakat. Mükemmel zamanlamayı bekle. Peki. Demek ki zamanını bekleyen bir şeyler var. Ve onun da zamanı gelmiş anladığım kadarıyla. Su ikilisi. Samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Şimdi ben bunu su ikilisi bu duygusal yaşamla alakalı diye düşünür herkes ama bu tabii ki işle alakalı da olabilir. Yani işte bir probleminiz vesaire varsa onunla ilgili bir uzlaşma da sağlanabilir. Pekala. Ego çıkmıştı biliyorsunuz birinci kart. Onu destekleyen kart. Ve tabii ki su ikilisinin ardına gelen kart olduğu için onunla da birleştiriyorum. İşlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Evet, şu egoyu destekliyor daha çok, değil mi? Bir durumdaki olumlu yönleri görmeme. Geçmişte yapılan hataların unutulmaması. Yani geçmişte yaşama. Su ikilisi de biliyorsunuz samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü demiştik. Onun ardına da bu geldi. Yani yine de olumlu yönleri göremiyoruz. Geçmişle yaşıyoruz ve bu bizim egomuzun bize verdiği bir zarar olarak düşünebiliriz. Bakalım. Hava dörtlüsü bize ne demişti? Tatile çıkma, dinlenme, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayırma gelmişti. Bu ne diyor peki? Çark geldi. Olumlu bir değişiklik zamanı. Güzel. Bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana. Ya dinlenme ya da tatile çıkma zamanı demişti ya. Onun ardından demek ki sağlıklı karar verebileceğiz ve ani değişiklikler, olumlu değişiklikler hayatımıza girebilecek. Bir diğer kartımız da keşiş. Şimdi bakar mısınız? Büyük arkana kartları birbirini takip etmiş. Bu da güzel. Sessizce meditasyon yaparak zaman geçir. Ruhsal öğreti. Kendini keşfetme. Denge ne diyordu? Denge ve ılımlı olma zamanı. İşbirliği, sadakat. Mükemmel zamanlamayı bekle. Bunun ardından da ruhsal öğreti, kendini keşfetme gibi bir mesaj veriyor. Kesinlikle kendini, birbirlerini destekleyen kartlar geliyor arkadaşlar. Ve ben buna çok şaşırıyorum. Su ikilisini destekleyen kart neymiş? Ateş altılısı. Gerçekten eğer şu anda beklediğiniz, merak ettiğiniz, arada kaldığınız bir durum varsa bunun zaferle sonuç.